Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows kurulumu sırasında eğer diski görmüyorsa bunu nasıl çözersiniz bundan bahsedeceğiz. Yaklaşık dokuz on tane laptopumuz var. Burada gördüğünüz gibi sekiz tanesi açık. Kurulumlarını yapıyoruz. Ve bu kurulum sırasında eğer Windows diski görmüyorsa bu sorunu nasıl aşarsınız bundan sizlere bahsedeceğiz. Kurulum adımlarını bir ileri ileri yapalım Kemal. Windows'un standart kurulum adımları. Şimdi yükle vesaire ileri ileri deyip bu adımları atlıyoruz. En son disk seçip diskin üzerine Windows kurulum kısmına geldiğimizde diski görmüyor. Bakın burada Windows sürümünü seçiyoruz. Pro'yu seçtik, ileri dedik. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Ve burada özel, yalnızca Windows yükle gelişmiş alttakini seçiyoruz. Bakın burada diski görmüyor. Şimdi bu sorunu nasıl çözeceğimizi sizlere anlatacağız. Şimdi öncelikle yapmamız gerekenleri Kemal bize adım adım anlatsın.
Önce <clears throat> laptopumuzun e, modelini, marka modelini öğreniyoruz. Bununki G iki. E, bir daha bakayım. Sizlere buradan gösterelim isterseniz.
Hemen şöyle gösterelim.
Şurada gördüğünüz üzere Storage Driver'ını indiriyoruz. ThinkBook on beş G iki bizim modelimiz.
Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey e, laptopumuzun modelini öğrenmek. Bizim laptopumuzun markası Lenovo. Lenovo thinkbook on dört G iki I T L diye geçiyor. Yani şu model. İki kere yan yana yazmış. on beş G iki ikinci jenerasyon I T L. Bunu Google'a yazıyoruz. Yani şu modeli, hatta bir geri yapayım, ne yazdığımızı da görün. Bakın aynen şunu aratmamız gerekiyor. Şuraya kadar olan Lenovo thinkbook G iki I T L Storage Driver. Artık sizin laptopunuzun marka modeli neyse bunu yazıyorsunuz. Ve burada ne yapıyoruz Kemal? İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Doğru mudur?
Aynen. support nokta lenovo nokta com.
Bu arada bu videonun aynısını daha önce yapmıştık ama tekrardan bir yapma ihtiyacı, güncelini çekelim dedik. Belki değişen bir şeyler olmuştur diye ama değişen hiçbir şey olmamış. Yazmamız gerekenler bunlar. Şimdi bunu tıklıyoruz. Alttaki ilk çıkan Lenovo'nun sitesinden indiriyoruz. Genelde bu tür problemler Lenovo'dayken ya da biz hep genelde Lenovo aldığımız için o yüzden karşılaşıyor da olabiliriz. Burada bakın şurada indirme kısmı var. Buraya tıklayıp indiriyoruz. Doğru mudur Kemal?
Doğrudur. İndirdikten sonra indirelim.
İndirelim. Bir daha indirelim. Bir şey olmaz.
Şuradan geri geleyim.
Bakın şöyle indi.
İndirdik.
Bunu indirdikten sonra flash belleğin içine gönderiyoruz değil mi?
Yok, şöyle yapıyoruz.
Ha, doğru açmak gerekiyor.
Aç diyoruz.
Önce unutmuşum onu.
Ee, devam diyoruz. Kabul ediyoruz. Devam diyoruz. Buradan çıkar seçeneği var. Extract only. Buraya next next deyip kuruyoruz. Şuradaki yola gördüğünüz üzere şu an biz kodumuz için kurmayacağız. Bu bilgisayar yerel disk C drivers'ın içinde I R S T diye bir dosya geliyor.
Hı hı.
Bunun içine giriyoruz. Şu dosyayı flash diskimizin içine atıyoruz. Sonra attıktan sonra e, biz bunu hani kolaylık olsun diye format U S B'sinin içine atıyoruz. E, sonra eski adıma geri dönüyoruz. Bilgisayara tekrar dönüyoruz. Sürücü yükleyeceğiz.
Yani yaptığımız işlem bu driver'ı indirip kurulum yapıp daha sonra belirttiği yoldan bu klasörü almak. Yolun nerede olduğuna bakmak için de bakın şu çıkan adres. Buraya Şu altta extract butonu var. Buna tıklıyoruz. Burayı çıkartıyor. Extract yapabiliriz hatta yine.
Yapalım.
Bakın burayı çıkardı. Yani tekrardan iki tane oldu, gördünüz mü?
Gelince iki tane olmuş oldu.
Bunu flash belleğinizin içine atıyorsunuz. Driver'ı indirdiğimiz siteye tekrar dönelim. Bakın burada driver'ı indiriyorsunuz. Tekrar indirmeye gösterelim bu adamı. Tekrar edelim.
Şuradan indir butonuna tıklıyoruz.
Kurulum kısmının adımlarını tekrar gösterelim.
Tamam.
Bakın çift tıklayıp açıyorsunuz.
Buradan aynen açıyoruz.
Açtığımızda çok problem değil.
Evet diyoruz.
Kurulum.
Devam. Kabul ediyoruz. Next diyoruz. Burada install var.
Belki
Eğer hani bu bilgisayarın kendisine yapacaksanız install diyorsunuz. Başka bir bilgisayara U S B atacaksanız extract only diyorsunuz. Yine aynı şekilde biz bunu seçeceğiz. Başka bilgisayara yapacağımız için. Next next diyoruz. Bu yola daha demin gösterdiğimiz gibi çıkar diyoruz. Kuruyor.
kurduktan sonra yolla şurada drivers'ın altında I R S T. Buradan herhangi bir klasörü alıyoruz. Bir tanesi yeterli. Biz size iki kere göstermek amaçlı iki kere kurduk. Flash atıyoruz. Flash'ı attıktan sonra yapmamız gereken işlemi de gösterelim. Bakın burada boş geliyordu. Diski görmüyordu. Aslında bizim sorunumuz bu. Burada Windows'u nereye yüklemek istiyorsun ekranında diskin listelenmemesi. Burada sürücüyü yükle kısmına tıklıyoruz. Tıkladım mı Kemal oraya? Mouse'la, mouse kullanabiliyor musun şu an?
Tıkladım. Şu an güncelleme yapmadığımız için touchpad çalışmıyor.
O yüzden tab tuşu, enter tuşu, ok tuşlarını kullanıyoruz. Çünkü Lenovo marka cihazlarda genelde ilk kurulum sırasında touchpad çalışmaz.
Evet.
Ya harici mouse bağlayacaksınız ya da klavye kısa yollarını kullanarak yapacaksınız. Devam edelim. Burada ne diyor bize? Sürücünüzü aygıt sürücüsüne yüklemek için e, dosyaları içeren C D, U S B takın diyor. Zaten biz format U S B'sinin içine atmıştık. Göz altı tıklıyoruz. Göz atışında format
U S B'miz bu.
bu.
Buna geliyoruz. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi attığımız dosya farklı sayılar var. Bunu enter diyoruz. Üsttekine, alttakine hiç dokunmuyoruz.
Burada e, az önce çıkan klasör ismine benzer bir isim bakın. Intel R S T V, V M D Control diye geçiyor. Üsttekine Enter'a tıklıyoruz. İleri diyoruz. Üstteki seçiliyken.
Evet.
Diskimizi görünmeme problemini çözmüş oluyoruz. Bakın diski gördü. Artık yükleme işlemini devam ettirebiliriz. Hani burada disk listelenmeme problemi driver yüklenerek çözülmüş oldu. Bakın buradaki tüm bilgisayarlarda aynı işlemi yaptık. Hepsinde benzer problem olmuştu. Ee, Windows yüklenirken karşılaştığımız diski görmeme problemi, e, nasıl çözülüyor? Özet olarak anlatayım. Bir, Windows kurulumuna başladınız. Diski görmeme problemiyle karşılaştınız. Problemini anladınız ne olduğunu. Problemin ne olduğunu doğru tespit etmeniz lazım ki yani disk görmeme şeklinde aratıyorsunuz internetten. Karşınıza çıkan sonuç da şu oluyor. Ee, Marka modelini belirliyorsunuz laptopun. Bu marka modelini belirledikten sonra Storage Driver yazıyorsunuz. Siteye giriyorsunuz. Storage Driver alttan çıkan. Storage Driver'ını indiriyorsunuz. Bilgisayara kurulumunu yapıyorsunuz. Storage Driver'ı kurulumu yaptıktan sonra bir klasör açıyor dışarı. O klasörü U S B'nin içine atıyorsunuz. U S B'de de daha sonra göz at seçeneklerini kullanarak yükleme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kemal'e de teşekkür ediyoruz ayrıca.